Söyle yar, gözlerimdeki yaşlar başkasına akar mı? Sana aşık şu gözler ele bakar mı? Zaten nicesi yakmış her gönüle dalar mı? Senin kapını açmış daha çalar mı? Görmüş ki sende değer, hiç yabana atar mı? Seven dürüstse eğer, pula satar mı? Ah, canı bilen şu ruh seni başkasına kayar mı? Kalbimsin diyen seni hiçe sayar mı? Yar, uğruna neler adar, gölge başkasını arar mı? Hasret çeksek an kadar, sence karar mı?